Arkadaşlar merhaba. Balak ve Zeyna. Bu Zeyna'yı hatırlayanlar bilir. Bizim yavruyken verdiğimiz Zeyna. Geçenlerde yavruları olmuştu biliyorsunuz. Maalesef yavruların hiçbir tanesi yaşamamış. Şu anda Balak büyük ihtimal bizim köpeklerin kokusunu alıyor. Azap. Bütün köpeklerin kokularını alıyor. Arabadan. Zeyna Hanım kocaman bir kız olmuş. Enişteme vermiştim biliyorsunuz. Malın, hayvanların, bakın karşıda otluyorlar. Yakasını 5 dakika bırakmaz. Sürekli hayvanların yanında. Çok da güzel bir kız oldu. Bu aralar sanki biraz zayıflamış gibi. Tabii doğum yaptığı için biraz doğum da onu etkilemiş. Tüylerini de dökmüş. Bir de sürekli yaylada olduğu için Zeyna Hanım böyle bir sanki biraz zayıflamış gibi. Yavaş git abicim, yavaş git ya. Asfalttasın sanki ya. Taş fırlatıyorsunuz. Eyvallah. Sizlere Balak ve Zeyna'mızı şöyle bir kısa bir göstermek istedim. Yoldan geçerken ben bugün köpeklerime et almaya gittim. Onlar da geçerken şöyle bir göstereyim dedim. Zeynoş gel bakayım buraya kızım. Gel bakayım buraya kızım. Aferin, beni çok seviyor, beni de hatırlıyor. Çok küçüktü verdiğim zamanlar yani. Bebekti daha. Ama beni evet biraz et verebiliriz anne. Gel. İyi akıl ettin ama hiç aklıma gelmedi.
Ama ellerimiz.
Eller biraz şey yapar. Arabada bir su vardı, pet şişe, onunla yıkarsın. Gel Zeyne gel.
Gel Zeynep.
Hani toprağa bırakma, şöyle bırak istersen. Gel Balak gel. Balak gel. Küçük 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 küçük. Gel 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 gel. Onu iyi akıl ettin ya. Gel Balak. Gel gel. Ah ah ah. Neyse onlar gelmiyor. Zeyno Hanım'a biraz daha ver anne. Bak kısmetim varmış Zeyno Hanım. Kısmetim varmış kızım benim. Top şey taşa gelmesin de. Neyse o silkeler zaten o yerken. Gel küçük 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 küçük. Balak gel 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 gel.
Bak gel balık.
Gel küçük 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 küçük. Ah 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 ah. Gel oğlum hadi. Gel Balak gel. Gel oğlum hadi. Gel gel gel. Balak ağır abi. Öyle kendini ağırdan satıyor. Tamam mı Zeynoş?
Al. Aferin benim kızıma. Aferin benim. Acıkmış Zeynoş'um benim. Akıllı kızım benim. İlk geldiğim zamanlar aldığım dişi bir köpek vardı. O da Zeyno Hanım. Onu sahiplendireceğim diye söylediğim zaman kısa sürede birbirimize çok alışmıştık. Çok sevmiştik birbirimizi. Sahiplendireceğim zaman biraz üzüntüye kapıldım. Ama enişteme verdim. Çok güzel bir hayatı var. Bakın gördüğünüz gibi bir köpek daha ne isteyebilir ki işte böyle hayvanların yanında. Dağda bayırda özgürce geziyor. Eniştemin çocukları da çok seviyor. Eniştem de çok seviyor. Çok akıllı bir köpek. Çok güzel bir ailesi var. Benim köpek sahiplendirme konusunda işte biraz böyle hassas olmamın sebebi, hassaslık demeyelim de yani köpeği hayvanı düşünerek sahiplendirme yapıyoruz. Ben hayvan sahiplendirdiğim zaman, götürüp bağladıkları zaman böyle üzülürüm arkadaşlar. İşte bağlı kaldığı zaman, ilgilenilmediği zaman, sevilmediği zaman, doğru dürüst yemek su verilmediği zaman o durumda o hayvanı sahiplendiren tamamen sorumsuzluk yapmış olur. Hayvanı öylesine birilerine verir. O hayvanın hayatı aslında bizim elimizde olur. Bugün bir gün bu videolarda bunlardan sizlere uzun uzun konuşabiliriz. Zeyno Hanım hakkında çok mutluyum. Zeyno Hanım gerçekten rahat, keyfi yerinde, mutlu. Yemeğini de yedi, kısmeti varmış. Biz yolumuza gidelim. Geçerken kısa bir göstermek istedim arkadaşlar size. Balak gelmedi, Balak gitti. Bir de Derdi Yok var biliyorsunuz. Derdi Yok eniştemin köpeğiydi. Yani Zeyna ile birlikte Derdi Yok beraber aynı evin köpeğiydi. Derdi Yok'un bu aralar buraya gelme ihtimali var. Tekrar buralara gelme ihtimali var. Gelmese de gideceğim çünkü Derdi Yok'u biliyorum. Çok seveniniz var. Derdi Yok'u sizlerle paylaşacağım. <laughs> Ne yapıyorsun lan? <laughs> Ne yapıyorsun lan Zalo? Ha? Eşek arabanın içine. Niye sen zıplıyorsun böyle arabanın içine? Ha? Eşek Zalo seni. Eşek Zalo seni. Eşek Zalo seni. Eşek. Eşek eşek. Hadi gidelim gel. Hadi gidelim Zalo atla. Hadi. Yemek vakti. Gerçi bugün köpeklerimizin yarısı köyde. Arada sırada böyle tasmalarını sıyırıp köye geliyorlar. Bakın Zalo'yu dediğim gibi Zalo açık. Zalım Reis açık. Fıstık da gelmiş bakın açık. Zalım Reis sürekli açık. Zalım, babam Zalım'a bir kere, sadece bir kere Buraya gelmiyorsun, çiftliğe git dedi. Zalım Reis de sanki bunu anladı. O gündür bugündür buradan ayrılmıyor arkadaşlar. Fıstık. Fıstık. Zaloş. Atla. Aferin benim Zaloş'uma. Atla diyorum ama sen bizi öpüyorsun Zalo resmen. Heh. Heh. Arabanın içine bakıyor. Ne getirdik diye bakıyorlar. Ne getirdik diye bakıyor. Fıstık da bakıyor. Zalo da bakıyor. Zalım Reis ve Sultan beraber yiyorlar. Fıstığı bağladık aslanın yerine. Aslan köye kaçtı. Yine bir mevzu çıkacak. Ama bu sefer öyle yapmayacağız. Azap'ı içeride tutacağız. Aslan da bir gün dursun. Yarın sabah buraya getireceğiz. Aslan Reis demek ki köyü özledi. Arada sırada böyle çok problem olmayınca, yani geçen sefer bir problem oldu gördüğünüz gibi. Yani böyle problem olmadığı sürece köye gelebilirler. Tek sıkıntı tekrar işte onları ikişer ikişer teker teker getirip buraya bağlıyoruz arkadaşlar. O da olsun artık. Ona da katlanalım. Hayvanlar biraz gezsinler, tozsunlar. Yani çiftlikte sıkılıyorlar. Bizim köpeklerimiz yani böyle gezmeyi, tozmayı çok seven, çok alışık köpekler bildiğiniz gibi. Bugün tavukları çiğ verdik. Normalde tavukları yal yapıyoruz. Bak Sultan'ın içine takıldı. Fıstık da yiyor. Aferin benim fıstıkıma. Aferin benim fıstıkıma. Suyuna yetişiyor musun? Gel bakalım. Sularını da her gün tazeleriz. Aferin benim. Dökme ama, tamam mı? Hava çok serin şu anda arkadaşlar. Eminim ki şehirde hava sıcaktır. Evlerde dahi durulamıyordur. Burada şu an yani hırka almadığıma pişman oldum üzerime. Acayip soğuk var. Ben sıcağı sevmiyorum. Soğuk böyle benim için daha iyi. Soğukta kendimi daha canlı hissediyorum. Zümrüt Hanım da yiyor. Suyu önünde. Sular şöyle görünebilir. Biz buraya birkaç sefer su çektik. Şu yukarıda göze var. Oradan çektik. Sular hep, hortumlarda hep sıkıntı çıktı. Şu aşağıdaki dereden dolduruyoruz. Hafiften şöyle biraz çamurlu gibi görünüyor. Yani bulanık görünüyor. Ama köpekleri de bıraktığınız zaman gidip oradan su içiyorlar. Her gün tazelediğimiz için pek bir sıkıntı olmuyor. Bakın neler yapmışlar.
Duman köye gitti. Dumanı zaten köyde bırakacağım. Çünkü doğumu yaklaştı. Bu arada yani doğum doğum deyip duruyoruz ama bir de olmazsa yani büyük bir şaka olur bize. Ama benim tahminim olacak. Duman Hanım köyde kalsın. Doğum zamanları yaklaştı. Zalo doydu. Aferin benim Zaloş'uma. Akıllı Zaloş'um benim. Akıllı Zaloş'um benim. Aynı Azap abisi gibi oldu. Azap abisine onunla geze geze, onunla kuyruk sallaya sallaya, dolana dolana. Yani artık Azap abisinin karakterini tamamen aldı. Akıllılığı, her şeyi ona benziyor. Zalım Reis'i çok sevenler var. Bizler de ailecek <laughs> Zalım Reis'i çok seviyoruz. Zalım da bizi çok seviyor. Eşek sıpası. Eşşoğlu eşek seni. Eşşoğlu eşek seni. Gel bir tane öpeyim seni gel. Aferin. Çalışma benim. Aferin benim. Çalışma benim. Doydun mu? Orada biraz daha var. Sen burada buranın güvenliğini sağla, tamam mı paşam benim? Buradan bir yere ayrılmaz alışım benim. Tamam mı koçum benim? Köye de gelme. Acil bir durum olmadığı sürece. Geçen şuraya ayı gelmiş. Şurada ayının pisliğini gördük. Zalım Reis akıllı. Nerede ne yapacağını iyi biliyor. Evet arkadaşlar. Yarınki videolarda görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi ve hala kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. 100.000 aboneye az kaldık. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.